Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Sizce Trabzon-Antalya maçı kaç kaç biter? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Calcio Mercato Arjantin yıldız Dybala'nın Manchester City'nin teknik direktörü Pep Guardiola tarafından arandığını belirledi. Tottenham, Arsenal ve Manchester United'ın da istediği oyunculardan birisi olan Dybala için Manchester City girişimlerini hızlandıracak. Fanatik'te yer alan habere göre hücum hattını sil baştan yenileme kararı alan Kartal son olarak Hollandalı golcü Bas Dost'un peşine düştü. Yönetim takımıyla sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan yıldız golcüyü sezon sonunda bedelsiz olarak takımına katmak niyetinde. Akşamın haberine göre Cimbom'un gündeminde kontratı sezon sonunda bitecek iki orta saha var. Bunlardan birincisi Elneny, ikinci aday ise Michael Seri. Daha önce Galatasaray forması giyen ve sezon sonu Fulham'la kontratı bitecek olan Seri ve Beşiktaş'ın eski oyuncusu İngiltere Premier Lig ekiplerinden Arsenal'e veda etmeye hazırlanan Elneny'nin bedelsiz transferi düşünülüyor. Arsenal ve Newcastle birinci sınıf bir 9 numarayı transfer etmek isterken gelecek sezon transfer döneminde Levin'le sözleşme imzalamak niyetinde. Öte yandan Football Insider, Everton forvetinin Kuzey Londra'ya gitmeyi tercih ettiğini iddia etti. Genç oyuncunun yaz transfer döneminde Everton'dan ayrılması bekleniyor ve takım küme düşme mücadelesi verirken yeniden bir yapılanmaya gitmek için oyuncunun ayrılmasına izin verecek. La Gazzetta dello Sport'a göre Napoli, Dries Mertens'le sözleşme yenileme konusunda anlaşmaya vardı. Deneyimli oyuncunun Haziran ayında serbest oyuncu olması bekleniyor. Ancak o maaşını düşürerek bir yıllık yeni bir anlaşmayı kabul etti. Mertens gelecek sezon 1.2 milyon euro alacak ve Napoli sezon sonundan hemen önce deneyimli oyuncuyla kontrat uzattıklarını resmen açıklayacak. The Guardian'a göre Manchester United henüz menajeri olmayan Nunez için süper menajer Mendes'i görevlendirdi. Bruno Fernandes'in Ocak ayının 2022 yılında Manchester'a transferi ve Ronaldo'nun 2021 yazındaki dönüşü de Mendes tarafından gerçekleştirildi. Premier Liga'nın en golcü oyuncusunu United dışında Arsenal, Liverpool ve City'de yakından takip etmekte. El Mundo Deportivo, David Moyes'un Breton Diaz'ın bir hayranı olduğunu ve West Ham'ın 23 yaşındaki oyuncunun sözleşmesi 2022 yazında sona erdiğinde transfer etmeye hazır olabileceğini bildirdi. Ocak transfer döneminde West Ham forvet oyuncusuyla ilgileniyordu. Öte yandan bu transfer gerçekleşmedi. İngiltere 2. Liginde şu ana kadar attığı etkileyici 21 golün ardından Diaz'ı Brighton, Crystal Palace ve Everton'un da yakından takip ettiği bildirildi. The Telegraph'ın haberine göre Van de Beek yeni menajer Ten Hag yönetiminde Manchester United'da yeni bir başlangıç yapmaya hazırlanıyor. Genç oyuncu 2020'de Ajax'tan büyük bir bonservis bedeliyle transfer oldu ve Old Trafford'da zorlu 1,5 yılın ardından Ocak ayında Everton'a kiralık olarak verildi. Hollandalı çalıştırıcı Johan Cruyff Arena'dan Manchester'a geldiğinde Van de Beek'le yeniden bir araya gelmek için can atıyor ve ona United kariyerini canlandırma şansı verecek. The Sun United'ın bu yaz Ajax'ın golcüsü Sebastian Haller'i hedef alabileceğini söyledi. Ten Hag United'ın bir sonraki teknik direktörü olarak ilan edildi ve Haller'i İngiltere'ye getirebilir. Milliyet'in haberine göre Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Salı günü Lizbon'da bir araya geldi. Görüşmede Portekiz Cumhurbaşkanı Marcelo Sousa da yer aldı.
Önemli görüşmede Jorge Jesus'un teklife olumlu baktığı hem Fenerbahçe kadrosunu hem de maç takvimini incelediği bildirildi. Portekizli hocanın Türkiye'ye kendi ekibiyle geleceği söylendi. The Guardian haberine göre Roma, Tammy Abraham için Arsenal'den 80 milyon euro talep etti. Forvet arayışını sürdüren Arsenal'in listesinde City'den Gabriel Jesus'la Napoli'nin yıldızı Osimhen de yer almakta. El Mundo Deportivo'nun haberine göre Inter, yaz transfer döneminde Barça'dan Pjanic'in bonservisini almayı planlıyor. İtalyan ekibi kiralık olarak Beşiktaş forması giyen Pjanic'i Vidal'in alternatif olarak belirledi. İngiltere Premier Lig ekiplerinden Arsenal, önümüzdeki yaz transfer döneminde kanat oyuncusu Pepe ile yollarını ayırmayı planlıyor. The Guardian Premier Lig temsilcisinin daha fazla transfer yapmak için para toplamak niyetinde olduğunu ve bu nedenle Pepe'yi satmak istediğini bildirdi. Fotomaç Benfica'nın sol bek oyuncusu Grimaldo'nun Fenerbahçe'nin transfer listesinde olduğunu yazdı. Grimaldo, Sarı lacivertli kulübün yeni hocası olması beklenen Jesus'un takıma kazandıracağı yeni isimlerden biri olacak. 26 yaşındaki oyuncu Benfica'da bu sezon 6 gol atarken 9 asist yapmayı başardı. Takvimin haberine göre Marsilya ile sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Kamara Fenerbahçe'nin radarında. Özellikle Sarı lacivertli ekibin yeni hoca adaylarından güçlü konumda bulunan Jesus'un listesindeki oyunculardan biri. Öte yandan genç oyuncu başta United olmak üzere birçok dünya kulübünün yakından takibinde. Yeni sezonda teknik direktörü Xavi'nin tavsiyeleri doğrultusunda transfer çalışmalarını sürdüren Barça'da flash gelişmeler yaşanmakta. Katalan devi Barça, 23 yaşındaki Uruguaylı defans Araujo'nun sözleşmesinin 2026'ya kadar uzatıldığını açıkladı. Barça, Uruguaylı defansın serbest kalma bedelini 1 milyar euro olarak belirledi. Barça B'den A takıma yükselen 23 yaşındaki defans takımıyla bu sezon 40 maça çıktı ve 4 gol atmayı başardı. Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon takımına katmak istediği Torino'nun İtalyan forveti Belotti'de en büyük engelin Milan kulübü olduğu belirlendi. Milan İtalyan forvetin takımıyla sözleşme yenilememe kararı aldığı Ocak ayından beri kendisine ilgili olduğu söylendi. Ancak Belotti'nin istediği yıllık 4 milyon euro bedeli Milan'ın da karşılamadığı gelen haberler arasında. Oyuncunun menajeri Fenerbahçe yönetimiyle yaptığı görüşmede 3 yıllık sözleşmeyle birlikte yıllık 4 milyon euro garanti para istemiş, imza parasının da istendiği ifade edilmişti. Fenerbahçe yıllık 4 milyon euroyu verir. İmza parasını da biraz yüksek tutarsa Belotti'nin çubuklu formayı giymesinin an meselesi olacağı ama Fenerbahçe yönetiminin meseleyi en az maliyetle çözme taraftarı olduğu da biliniyor. Gol Gabriel'in temsilcilerinin olası bir yaz transfer hamlesi için Arsenal'le görüşmelere başladığını doğrulayabilir. Arsenal 2022-23 sezonu için hücum hattını güçlendirmeye çalışırken Manchester City'den Brezilyalı golcü ile sözleşme imzalamak için umutlu. Sambacı bu sezon İngiltere'de oynadığı 24 maçın 17'sini ilk 11'de başlamış olsa bile daha düzenli bir şekilde forma giymek niyetinde. Gabriel'in menajeri Paulo olası bir anlaşmaya görüşmek üzere Arsenal teknik heyet sorumlusu Edu ile bir araya geldi. Görüşmeler şu anda oldukça yeni ve Brezilyalı oyuncunun Arsenal'den ne kadar maaş alacağına dair bir konuşma Yapılmadı. Öte yandan golcü oyuncunun menajerinin City ile müzakerelerde aracı olacağına karar verildi. Sambacı'nın Etihad Stadyumundaki sözleşmesi 2023'te bitecek ve Sambacı Arsenal'e transfer olduğu takdirde daha düzenli bir oynama süresine sahip olabileceğini umuyor. Gabriel her ne kadar düzenli oynayabileceği bir kulübe gitmek istese de takımın onu bırakması için zorlamayacak. Gabriel'in sezon sonunda Etihad Stadyumundaki yeni şartları kabul etme olasılığı var. Guardiola'nın Dortmund'un yıldızı Haaland'ı takip etmesi, Gabriel'in yaz transfer döneminde başka bir takıma gitmeye sıcak bakmasını sağlamış olabilir. Çünkü başka bir yıldız forvetin gelişi Sambacı golcünün forma rekabetinde geriye düşmesine sebep olacak. Öte yandan Arsenal, Lacazette'in yaz aylarında bedelsiz bir transferle ayrılmaya hazır olduğu için yeni bir forvet arayışını sürdürüyor. Eddie'nin kontratı da 2022'de sona erecek ve genç oyuncunun Arsenal'deki geleceği belirsiz olsa da son haftalarda iyi bir performans gösteriyor. 21 yaşındaki Haaland yaz aylarında 75 milyon euroluk bir serbest kalma maddesiyle Dortmund'dan ayrılmayı planlıyor. Haaland'ın pazar günü Raiola ile görüşmek için Fransa'ya uçtuğu bilinmekte. Ancak Futbol Londra'dan Chris tarafından Twitter'a yüklenen eski bir fotoğraf Arsenal taraftarlar arasında büyük bir heyecan yarattı. Haaland fotoğrafta Arsenal'e ait sarı formayla poz veriyor. Forma 2011 sezonundan kalma ve sonraki 2 yıl için deplasman forması olarak kullanılmış. Ancak fotoğrafın ne zaman çekildiği bilinmemekte. Yine de bazı taraftarlar bunun Haaland'ın bu yaz Arsenal'e gidebileceğinin bir işareti olduğu konusunda hemfikir. Fenerbahçe transferde sol bek, sol kanat ve forvete odaklandı. Fenerbahçe Avrupa'nın birçok liginden oyuncuları yakından takip ederken sol kanat için son tavsiye ezeli rakip Beşiktaş'ın oyuncusu Cyle Larin'in menajerinden geldi. Fanatik'te yer alan habere göre sezon sonunda Kartal'dan ayrılacak olan Kanadalı Yıldız'ın menajerleri Larin'i Fenerbahçe yönetimine önerdi. Kanadalı oyuncunun maliyetinin yıllık 2 milyon euro olduğu, bununla birlikte imza parası talebinin de olduğu öğrenildi. 26 yaşındaki Yıldız'ın temsilcileri ayrıca 3 yıllık anlaşma istediklerini iletti. Fenerbahçe yönetimi temkinli davranırken sezon sonu takım planlaması yapılacak ve ardından da Larin için pazarlıklara başlayacak.